Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapmış olduğum taksi otomasyon sistemini sizlere tanıtmış olacağım. Burası SQL kısmı. İlk baştan geri gelelim. Burası taksi otomasyon sisteminin kayıt olma kısmı, müşteri kısmı, taksici girişi ve admin panel olarak 4 tane girişimiz var.
Nerede lan bu?
İlk baş kayıt olma kısmını göstereyim sizlere. Burada ad, soyad, e-posta, şifre ve müşteri misin, taksici misin veya admin misin onu seçip kayıt oluyorsunuz.
Dur sizi öldürenlere bakalım ismine. Drive Rider. Night Rider.
Ben hazır kayıt olmuş zaten hepsinden var birer tane.
Kesinlikle.
Onları göstereceğim sizlere. Şurada da SQL tarafında da görmüş olduğunuz gibi şurada user kısmından mesela burada name'i, e-postası ve rolü var.
Öldüler ya buraya gelsin. Bana göre
Mesela rolü burada driver. Aykut Zengin kişisinin rolü driver.
Avuk var lan burada, alıyor musun?
Burada Aykut Zengin kişisinin rolü customer yani müşteri.
Yok.
Bir tane de admin olarak admin rolüne 3 tane şeyimiz var, girişimiz var.
Çantayı aldım.
Hemen size ilk baştan müşteri girişinin nasıl olduğunu göstereyim.
Çantada da bir şey yok. Niye böyle çanta?
Müşteri girişimize geldiğimizde şuradan girişimizi yapalım. Burada taksi çağırma, yolculuk geçmiş ve ödenen tutar var. Yani ne kadar ödediğimiz tutar. Yolculuk geçmişimiz nereden nereye gittiğimiz, hangi taksici bize aldı falan gibisinden ve taksi çağırma butonumuz var.
Zırh buldum ben de.
Burada istediğimiz taksici çağırabiliyoruz. Sadece bir tane olduğu için bir tane gösteriyor. Başlangıç ve varış noktasını girip taksici çağır diyoruz. Ve buradan çağrıları görüntülüyoruz. Mesela önceden yapmış olduğum gidişler mesela nereden? Eskişehir'den Balıkesir'e tutarını gösteriyor. Burada taksiciye çağrıyı gönderdiğimizde buradaki durum beklemede olarak gösteriyor.
Bu çanta niye dolu amına koyayım? Ha, kasa anahtarı var çanta.
Bunu taksici kabul edip reddedebilir.
Bu ne amına koyayım?
Yani beklemede olduktan sonra tekrar güncellediğinizde taksicinin kabul edip etmediğini görebilirsiniz.
Baba.
Burada da çağrı saati, tarihi ve zamanı var.
Ne oldu abi?
Burada da hangi taksici çağırdığımızı gösteriyor zaten.
Ha siktir, araba geldi lan, araba geldi.
Sonrasında geri geldiğimizde burada yolculuk geçmişimiz var.
Lan aşağı düştüm.
Yani oradaki sadece fazladan ekledim ama burada yolculuk geçmişinin tamamını görebiliyorsunuz.
Aha. Onlar lan.
Nereden nereye gittiğiniz, para durumu ödendi mi ödenmedi mi, tutarımız, ödenmediyse de ödenmedi yazar veya ödendi yazar veya pending yani beklemede olarak gösterir burada.
Yok lan, onlar değil mi? Yok değil. Yok değil. Sahile yazınca bir an onlar sandım.
Zamanı var, tarihi, saati, günü var. Burada da yolculuk geçmişimiz var. Burada da ödenen tutarlarımız var.
<laughs> Gelsinler ama.
Buraya taksici bir ödeme gönderiyor. Siz bunu ödüyorsunuz. Ödeme butonu var burada bir tane. Bunu ödediğinizde ödendi olarak zaten SQL kısmına kayıtlanıyor ve burada da ödendi olarak gösteriyor sizlere.
Oo. Lan çanta çok dolu benim lan. Bu kadar doldurma.
Müşteri kısmı bu kadar. Taksici kısmına geçelim.
Tüfek yok.
Taksici kısmına geçtiğimizde ise
Kamyonet 60 lirası vardı.
yolcuların teklifini kabul et, reddet olarak bir tane butonumuz var.
301 bin 6. 5 tane kit var. 5 tane kit var.
Yolculuklar ve ödemeler olarak bir tane daha butonumuz var.
6 tane kit var.
Buraya geldiğimizde taksici çağrı kısmına bastığında burada taksicinin nereden nereye gitmek istediğini görebiliyor.
Bir tane sanatçı var.
Bunu kabul edip reddedebiliyoruz. Ve tekrardan geri ona bir ödeme yolluyoruz eğer kabul edersek. Burada ise bugünkü yani günlük olarak yaptığımız taksici işleri var.
Adam
Yani nereden nereye gittiğimizi gösteren, paramızı aldık mı almadık mı, ne kadar tuttu, tarih, zaman, gün, saat olarak zaten gösteriyor. Bir günlük mesela ne kadar müşteri almışız, bir günde ne kadar para toplamışız.
Hani? Nerede lan?
Onları hesap edebilirsiniz buradan. Onlar var taksici kısmında. Admin girişi yaptığımızda ise hemen bir admin girişi yapalım.
O ne lan, senin götünde bir şey gitti galiba.
Burada taksici takip var. Müşteri ile taksici silme var. Veri analizi var ve para yönetimi var. Taksici takip dediğimizde biraz hatalar var. Mesela bu taksicimiz Eskişehir'den Balıkesir'e gitmiş, parasını almış, 1000 lira para almış, ödenmiş, yani bunu müşteri ödemiş parayı ve gün, tarih, zaman, saat olarak da gösteriyor burada sizlere. Müşteri taksici silme ise burada mesela taksiciyi silebiliriz.
O bombayı senin.
Buralarda göstermiyor. Bunları tekrar ayarlayacağım. Yani burada taksiciyi silebilirsiniz mesela. İstemediğiniz bir taksici müşteri varsa onları silebiliyorsunuz.
Hı hı.
Burada veri analizi kısmımız boş. Para yönetimi kısmımız.
Çık çık yukarı çık.
Burada para yönetimi kısmında bugünkü toplam kazancımızı gösteriyor. Burada kalan parayı gösteriyor. Burada hesabımız var. Taksicinin ID'sini giriyoruz. Taksiciye verdiğimiz günlük parayı giriyoruz.
Karşı tarafta ben karşı tarafa keserim.
Yakıt harcamasını giriyoruz. Ve tarih, gün, yani yıl, ay, gün olarak da giriş yaptığımızda, yani o günün ödemelerini bütün hepsini yaptığımızda şu toplam kazançtan kalan parayı bize göstermiş olup hesapladıktan sonra SQL'e gün sonu olarak toplam kazandığımız parayı girmiş oluyor.
Mayın dalgaya bak, 14 kişi yapmış amına koyayım.
Ekstradan söyleyebileceğim, yani SQL tarafında işte burası kayıt olan yerimiz, daha demin de söylemiştim en başında.
Hı.
Driver, Customer, Admin olarak. Burada müşterinin taksiciye yolladığı çağrılar var. Mesela görebilirsiniz buradan okuyabildiğiniz gibi kabul edildi olarak hepsi. Başka bir şey göstermek gerekirse de şu anlık başka göstereceğimiz herhangi bir şey yok. Videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.